Çağlar, fizik profesörü olarak hayatını titreşimlere, dalgalara ve evrenin temel frekanslarına adamıştı. Ta ki büyük babasının vasiyeti üzerine köydeki terk edilmiş taş evine gidene kadar. Ev dağların kuytusunda, rüzgarın eski şarkıları mırıldandığı bir yamaçtaydı. Vasiyette tuhaf bir cümle vardı. Sobanın altındaki üçüncü taşı kaldır. Orada benim sessizliğimi sakladığım şey var. Onu yalnızca duymaya hazır olan bulur. Çağlar bunu büyük babasının romantik bir hezeyanı olarak gördü. Yine de merak etti. Toz toprak içinde yıkılmak üzere olan sobayı kaldırdı. Taş döşemenin altını kazdı. Üçüncü taş diğerlerinden farklıydı. Düzgün, yusyuvarlak ve siyahtı. Üzerinde doğal olamayacak kadar düzgün, spiraller çizen dümünşi damarlar vardı. Taşı kaldırdığında altında küçük bir çukur ve içinde eski bir meşin kese buldu. Kesenin içinden avucuna sığacak büyüklükte yumurta biçimli bir taş düştü. Rengi berrak kuvars gibiydi ama içinde durmadan hareket eden sıvı altın gibi pırıltılar vardı. Taşı eline aldığı an hafif bir titreme hissetti. Sanki taş kalbinin atışına senkronize olmuştu. Eve dönüp taşı incelemeye başladı. Mikroskop altında içindeki pırıltıların aslında inanılmaz bir hızla titreşen mikroskobik kristal yapılar olduğunu gördü. Ne maddeden yapıldığını anlayamadı. Spektrometre bilinen hiçbir elementle eşleşme göstermedi. Bir akşamüstü laboratuvarında taşla uğraşırken pencereden giren son güneş ışığı taşa vurdu. Ve o anda ses duydu. Ses değildi aslında. Zihninin içinde kulaklarıyla değil, ruhuyla duyduğu bir yankıydı. Büyük babasının kahkahası. Tıpkı çocukken duyduğu gibi. Sıcak, gür, samimi. Aferin torunum, buldum demek. Çağlar irkildi. Taşı yere düşürdü. Kalbi yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Halüsinasyon gördüğünü düşündü. Strestendi belki. Ama ses o kadar gerçekti ki. Ertesi gün daha kontrollü bir deney yaptı. Taşı karanlık bir odaya aldı. Üzerine farklı frekanslarda ses dalgaları, ışık, hatta manyetik alanlar uyguladı. Hiçbir tepki vermedi. Ta ki Çağlar sabrını yitirip masaya sinirli bir yumruk atana kadar.
Yumruğun sesi odada yankılanırken taşın içindeki altın pırıltılar çılgınca dans etmeye başladı. Ve Çağlar'ın zihninde yumruğun sert ve öfkeli sesi değil, yıllar öncesinden babasının kapıyı çarpıp çıktığı bir kavganın yankısı patladı. Bir daha bu eve dönme. Bağırıştaki o kırgınlık, o çaresizlik sanki dün yaşanmış gibi tazeydi. Çağlar sarsıldı. O anı tamamen unutmuştu. O anda anladı. Bu taş yankı taşıydı. Sesleri değil, seslerin ardındaki duygusal enerjiyi, anıyı kaydedip yankılatıyordu. Deneylerini değiştirdi. Yanına bir ses kayıt cihazı aldı. Önce nötr bir sesle merhaba dedi. Taş tepki vermedi. Sonra içten bir teşekkürle çok sağ ol dedi. Taşın içi hafifçe parladı. Zihninde sıcak bir dalga hissetti ama belirgin bir yankı gelmedi. En son çocukluğundan kalma bir ninniyi annesinin onu uyuturken söylediği gibi mırıldandı. İşte o zaman oldu. Taş adeta ışık saçmaya başladı. Zihninde sadece ninninin melodisi değil, annesinin yumuşak elinin alnındaki dokunuşu, odadaki hafif lavanta kokusu, yorganın yumuşaklığı hissi canlandı. Tüm duyuları kapsayan holografik bir anı yankısı. Çağlar'ın gözleri doldu. Annesi 10 yıldır Alzheimer hastasıydı ve onu tanımıyordu. Ama taş onun sevgisinin saf yankısını saklamıştı. Büyük babasının notlarını bulmak için köye geri döndü. Tavan arasında deri ciltli bir günlük buldu. Sayfaları çocuk çizimleri, bitki notları ve tuhaf denklemlerle doluydu. Bir sayfada şunlar yazılıydı. Yankı taşı duvar değil, aynadır. Sadece saf niyeti, saf duyguyu yansıtır. Öfkeyle vurursan öfke yankılanır. Sevgiyle fısıldarsan sevgi. Dikkatli ol. Geçmişin yankıları şimdiki zamanı boğabilir. Onu dinlemek değil, anlamak için kullan. Taş bir kayıt cihazı değil, bir öğretmendir. Çağlar taşın gücünü kavradıkça onu bir bilimsel merak nesnesi olarak değil, bir insanlık aynası olarak görmeye başladı. İlk testini kendinde yaptı. Çocukken düştüğü ve dizini yaraladığı bir anıyı hatırlayıp, o anki korkusunu ve acısını taşa anlattı. Taş ona yalnızca acıyı değil, hemen ardından koşup gelen ablasının endişeli bakışlarını, onu avuturken söylediği sözleri yankılattı. Acı bağlamına oturmuş, anlam kazanmıştı.
Sonra daha riskli bir deneme yapmaya karar verdi. Şehrin en kalabalık meydanına gitti. Taşı cebinde tutarak farklı insanların yanından geçti, onların konuşmalarını, kahkahalarını, tartışmalarını kaydettirmeye çalıştı. Eve döndüğünde taşı sessiz bir odada eline aldı. Bir kasırga patladı zihninde. Yüzlerce ses, duygu, anı parçası birbirine girdi. İşten çıkarılma korkusu, ilk buluşma heyecanı, yalnızlık çığlığı, küçük bir zaferin gururu, bitmeyen bir borcun stresi. Hepsi ham, filtrelenmemiş, yoğun bir duygu seli halinde üzerine geldi. Çağlar başını elleri arasına alıp inledi. Başı dönüyor, kalbi deli gibi atıyordu. Büyük babasının uyarısı haklıymış. Yankılar boğabilirdi. Kendine gelmesi saatler aldı. O andan sonra taşı kullanırken aşırı dikkatli oldu. Onu bir silah veya eğlence aracı olarak değil, bir köprü olarak görmeye başladı. Bu fikir, üniversitedeki ofisine gelen bir öğrenciyle somutluk kazandı. Zeynep son derece başarılı ama kronik mutsuzluk çeken bir lisansüstü öğrencisiydi. "Her şey anlamsız geliyor profesörüm" demişti. Sanki hep bir şeyler eksik. Bir içgüdüyle Çağlar ona taştan bahsetmeye karar verdi. Onu köye, sessizliğin ortasına götürdü. "Bu taş," dedi dikkatle, "sana söylediklerinin değil, söylemediklerinin yankısını verebilir. Hazır mısın?" Zeynep şüpheli ve meraklıydı. Kabul etti. Çağlar ona taşı verdi ve sadece sessizce oturmasını, nefes alıp vermesine odaklanmasını söyledi. Zeynep gözlerini kapattı, taşı avucunda tuttu. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra Zeynep'in yüzünde bir şaşkınlık belirdi, sonra hüzün, en sonunda da saf bir şaşkınlık. Gözleri açtığında doluydu. "Babam," diye fısıldadı. "Çocukken bisikletten düştüğümde bana kızmıştı. Dikkatli ol diye bağırmıştı. Hep onun kızgın olduğunu sanmıştım. Ama taş bana o anki korkusunu yankılattı. Beni kaybetmekten korkmuş. Sadece bunu gösterememiş." Zeynep ağlamaya başladı. Ama bu iyileştirici bir ağlamaydı. Yıllardır taşıdığı bir yanlış anlaşılma, bir duvar yıkılmıştı. Çağlar taşın gücünün farkına vardıkça onu daha bilgece kullanmanın yollarını aradı.
Bir gün eski ve huysuz bir komşusu olan Emine teyzeyi ziyaret etti. Emine teyze sürekli şikayet eder, kimseyle konuşmazdı. Çağlar ona bir çay ikram etmeyi teklif etti. Reddetti. Çağlar tam kapıdan çıkarken cebindeki taşı düşürdü. Taş ahşap zeminde yuvarlanırken hafif bir çınlama sesi çıkardı. Emine teyzenin gözleri taşa dikildi. O taş nereden?" diye sordu sesi titreyerek. "Büyük babamdan kaldı," dedi Çağlar şaşırarak. Emine teyze yavaşça taşı yerden aldı. Avucunda tutar tutmaz gözleri büyüdü. Bu ses," dedi. Radyodan şarkı söylerdi. Annem. Bu taşın içinde annemin şarkısı var. Çağlar anladı. Büyük babası belki de komşusunun özlemini biliyordu ve taş o anının yankısını kaydetmişti. O gün Emine teyze saatlerce annesinden, çocukluğundan bahsetti. Donmuş yüzü erimiş, can bir insana dönüşmüştü. Ancak taşın karanlık bir yanıyla da yüzleşmek zorunda kaldı. Bir akşam laboratuvarında çalışırken dışarıdan gelen bir araba kornasının öfkeli sesi taşı tetikledi. Zihnine bu basit sesten çok daha eski, çok daha korkunç bir yankı düştü. Bir savaş alanı. Top sesleri, çığlıklar, parçalanma ve ölüm korkusunun saf, katıksız enerjisi. Çağlar sandalyesinden düşüp kustu. Taş, belki de onlarca yıl önce o bölgede yaşanan bir trajedinin duygusal kalıntısını bir duygusal hayalet gibi kaydetmişti. Yankılar her zaman kişisel değildi. Bazen bir yerin, bir topluluğun kolektif travmasını da taşıyabiliyordu. Bu olay Çağlar'ı bir ahlaki ikilemin eşiğine getirdi. Bu güç ne için kullanılmalıydı? Geçmişi deşmek, travmaları yeniden yaşatmak mı? Yoksa yanlış anlaşılmaları düzeltmek, kayıp sevgileri hatırlatmak, insanlara kendi hikayelerinin eksik parçalarını vermek mi? Kararını bir çiftin evlilik terapisi sırasında verdi. Terapist, çiftin iletişim kuramadığını söylüyordu. Çağlar terapiste taştan bahsetti. Onun sadece biofeedback sağlayan bir cihaz olduğunu söyleyerek. Terapist şüpheyle yaklaştı ama çift umutsuzdu ve denemeye razı oldu. Seans sırasında koca eşine yıllardır söyleyemediği bir şeyi itiraf etti. İşini kaybetme korkusu yüzünden ona yük olduğunu düşünüyordu. Sesi titriyor, öfke ve korku karışıyordu. Eşi sadece eleştiri duyduğunu sanıp savunmaya geçti. Tam o sırada Çağlar gizlice taşı tutarak kadının eline dokundu. Ve sadece ne söylediğine değil, ne hissettiğine odaklan dedi.
Kadın gözlerini kapattı ve taş erkeğin sözlerinin arkasındaki çaresizlik, sevgisini kaybetme paniği ve derin utancı yankılattı. Kadının yüzündeki öfke eridi, yerini şaşkınlık ve şefkat aldı. "Ben senin korktuğunu hiç fark etmemiştim," diye fısıldadı. "Sadece benden uzaklaştığını sanmıştım." O an yılların iletişimsizliğini aşan bir köprü kuruldu. Yankı, kelimelerin ötesine geçmiş, kalbin dilini konuşturmuştu. Çağlar artık taşı kişisel keşif ve uzlaşma aracı olarak kullanıyordu. Ancak büyük babasının günlüğündeki son şifreli bir notu çözdü. Taş tek değil, diğer yarısı karşı yankıyı bulmak için gitti. Dengeyi koru. Acaba başka bir taş, başka bir kullanıcı mı vardı? Bu düşünce onu huzursuz etti. Gücün kötüye kullanılma ihtimali. Bir gece rüyasında büyük babasını gördü. Genç, güler yüzlü bir adamdı. "Endişelenme torunum," dedi rüyada. "Yankı yalnızca hazır olan kulaklara ulaşır. Sen onu duymaya hazırdın. Şimdi onu başkalarına duyurma zamanı. Ama unutma, en güçlü yankı hiçbir taşa ihtiyaç duymadan kalpten kalbe yayılandır." Çağlar uyandığında kararını vermişti. Taşı bir kutuya koyup büyük babasının evindeki yerine sobanın altına geri koymayacaktı. Onun yerine onun öğrettiklerini kullanacaktı. Üniversitedeki derslerine duygusal fizik adını verdiği yeni bir seminer ekledi. Yankı taşından hiç bahsetmedi. Ama öğrencilere sesin fiziksel özelliklerinin ötesinde bir iletişim aracı olarak gücünden, dinlemenin sanatından, söylenmemişin frekansını duymaktan bahsetti. Öğrenciler başta şaşırdılar, sonra büyülendiler. Zamanla Çağlar değişti. Artık sadece veri analiz eden bir bilim insanı değil, bir hikaye dinleyicisi, bir anlam arayıcısıydı. Laboratuvarındaki cihazlar arasında büyük babasından kalma o siyah taş artık bir hatıra olarak duruyordu. Ona ihtiyacı yoktu artık. Çünkü öğrenmişti ki her insanın kalbi aslında bir yankı taşıydı. Geçmişin, sevginin, pişmanlığın, umudun yankılarını taşıyordu. Ve gerçek iletişim o yankıları doğru frekansta dinleyebilmekten geçiyordu. Yankı taşının en büyük sırrı buydu. En derin yankılar sessizlikte duyulurdu. Ve en kalıcı izler taşa değil, yüreklere kazınırdı.